Yeni haftalık bin dört yüz elli V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. iki. Videoyu beğen. üç. Video ile alakalı normal bir ila beş arasında anlamlı yorum yaz dostum. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Tenzin o mükemmel Crosshair ile birlikte oynuyoruz. Zaten başlığa Crosshair'in kodunu yazdım. Aynı zamanda açıklamalar kısmına da Crosshair'in kodunu yazdım arkadaşlar. Profil kodunu içe aktar deyip yapıştırıp uygula dedikten sonra Tenzin Crosshair'ini siz de kullanabileceksiniz. Hızlı şekilde dereceli maçımıza gireceğiz. Girmeden önce yine açıklamalar kısmından beni Instagram adresim üzerinden berk ync takip edebilirsiniz. Bir de Discord sunucuma gelebilirsiniz. O zaman hiçbir şekilde vakit kaybetmeden dereceli maçımızda görüşürüz. Şu klavyenin adam dövmek için olan kısmını takayım abi. Evet değerli dostlarım, bu map ne böyle? <laughs> Bu map ne kardeşim böyle? Evet, hiç bilmiyorum, hiç oynamadım. Yayıncılardan bile izlemedim bu arada.
Tertemiz.
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok.
Abi ilk turda map'i öğrenmeyle geçti zaten. Bu nasıl map arkadaşlar bu arada? Allah aşkınıza kanka.
Takım takım hadi takım.
Bu ne? <laughs> Çık lan. Heh. Öyle yatırırım. Çünkü elim Tenzin Crosshair'i var diyorum oğlum sen. Tenzin Crosshair'i varken.
B'de adam var.
Bak.
Ne yaptık ya?
Birazcık o ne lan?
Abicim yok.
Çok tatlı. Abi inanılmaz tatlı çocuk.
Ayakta kalan son oyuncu.
N T. Evet arkadaşlar, bu arada farkında mısınız bilmiyorum ama her gün düzenli olarak video atmaya başladım. Her gün video var. Bundan önce atmış olduğum iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Zaten kanalımda arattırdığınız zaman vesaire izleyebilirsiniz. Yani bundan bir önceki ve ondan önceki videomu da kesinlikle izleyin. Şuralara bir yerlere zaten koymuşumdur değerli dostlarım. Amacım siz tatildeyken size bol bol video atmaya çalışmak. Bir dakika. Abi.
Spike A'da düştü.
Bak ama söv sövmek istemiyorum paşam artık. Nerede? Helal abi, oradaymış çocuk.
Gel.
Burada kapım falan, kapı kırıldı derken ona bir zınk diye şöyle bir çatırt diye vurdum abi.
Gözlerini kapatalım. Ah.
Abim.
Ultim hazır.
Lavuk nerede peki? Aha burada. Gel lan buraya.
Hızlı bittiği için şu.
Oh abi, Asil Vandal'ın o rahatlatıcı sesi var ya. Harika.
Yine hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
<laughs> Selam. <laughs> Yardım etsenize be kardeşim. Adam bana orada iki tane H S atıyor ya. Kayan adam vurmak çok zor. Hadi bakayım paşam.
Bir düşman kaldı.
Oy takıma bak. Helal lan. Evet arkadaşlar, Tenzin Crosshair'i bir mükemmel değil mi ya? Bir mükemmel değil mi yani hocam? Şuradan bir tane one tap atılmadı mı be? Ne diyorsunuz? One tap değil bu.
Bu ne bu ne bu ne? Ha. Buymuş, tamam abi. Eyvallah abi. Bizim takım bir gelsin oraya çıtırdan da ben şöyle pushluyorum ufaktan. Oğlum hep hiç bilmiyorum bu arada. Ben nereye gidiyorum şu an? Bu bir.
Bir düşman kaldı.
Bu da iki.
Zavallının tekiz.
Bu bir, bu da iki arkadaşlar. Geçen yeni turun ardından yeni mükemmel Tenz Crosshair Reyna pus anca tamam mı oç? Hiç yakışıyor mu senin gibi bir çocuğa?
C'de düşman var.
Abi!
Hadi hadi hadi.
Shotgun!
Bir düşman kaldı.
Shotgun ol...
Tertemiz.
Shotgun olmaz kanka. Yani her şey olur ama şu judge olmaz yani. Haksız mıyım kardeşim?
Canım çok pardon, hakkını helal et.
Benim şu one tap'i bir izlesenize.
Ben kaçar.
Benim şu one tap'i bir izleyin bak bak. Bak. Görüyor musun?
Hızlı hızlı.
Burada adam var. Kesinlikle burada adam var. Hani pusuyordum? Hani nerede benim pusuş? Nerede hocam? Arkadan mı geliyorsun? O, o ya ne der diyorsun ya sen bana?
Adamın cross'una koştum ya.
Nice. Bu ne? Allah Allah, neler diyorsunuz ya paşam? Sabahtan beri dikkatim bu. Aa, burada adam var.
Tertemiz.
Bravo.
Ah be abi, ne vuruştu be. Ki aldım zaten, görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu adamları tokatman yapmak istiyorum şu anda. Kapıyı bir kıralım mı? Kaç bıçakta? üç, dört.
C var gibi.
dört bıçakta kırılıyor kapı. Gayet temiz.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz be. Çöz çöz.
Eyvallah. Selam.
Reis öldü.
Selam.
Ultim hazır.
Abi. Kafam dağıldı. Sağdan Q'yu çekip soldan çekmeyince kafa gitti tabi. Hadi. <laughs> A var ha.
Gerçekten.
A'da düşman görüldü.
Buram şuradan gelen var mıdır diye düşünmedim değil.
Reis.
Bravo.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
yüz yirmi ne be kanka? yüz yirmi ne be kanka? Ayıp değil mi lan?
<laughs> Ayıp değil mi lan?
C'de
Ultim hazır. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bir dakika, bir dakika.
Dikkat ben kaçar.
G G. <laughs>
Savunucular kazandı.
elinize sağlık.
Çok mutluyum arkadaşlar. Lotus'ta ilk dereceli winimizi aldık. Hızlı şekilde vakit kaybetmeden Tenz Crosshair'imizle birlikte ikinci maçımıza geçelim abi. Evet arkadaşlar, takımımız yine harika. İkinci maçımıza girdik. İkinci maça Deli Pop Hançer aldım. on numara beş yıldız diye düşünüyorum. Bana bir kardeşimiz yazmıştı. Abi Deli Pop Hançer alınır mı? Ben de yazdım ki alınır kardeşim. Vallahi alınır ama şöyle bir durum var. Yeni bıçaklar her zaman için çıkmaya devam edecek. Yani bir bıçağa takılı kalmamanız gerekiyor. Gerçekten Valorant'ta tüm bıçakları tek tek benim kanalımdan inceleyin. Ben bunu çok daha sevdim, bunu daha az sevdim gibi.
İndir.
Şurada adam var abi. Gel buraya paşam. Bu bir.
Zavallı.
Bir dakika. Peki.
Bir düşman kaldı.
Ya H S'yi ben attım, sen vuruyorsun paşam ya. Vante bizle.
Ultim hazır.
Lan.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Gözlerini kapatalım.
Lan oğlum Breach beni bırak lan.
Ne görecekler ki?
Lan Breach. Breach yeter artık be paşam. Orada mı? Oğlum onu ben vurmadım mı şimdi?
Spike A'da düştü.
Ne bu? O yağmacı.
Ama ben doymadım.
Ya koçum. Burada adam var mıdır? Arka var. <laughs> Vurur muyum?
Bir düşman kaldı.
Geldim buraya, geldin. Gel lan. Çakala bakar mısınız ya?
Biri işaretlendi.
Ne diyorsun ya? Bu ne? Yağmurdan kaçan oluyor mu tutulur hocam?
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Skandal.
Bir dakika bir dakika. Herkes bir sakin olsun. Herkes bir sakinliğini korusun. Şurada adam var lan. Burada da var. Daha var mı daha? Daha var mı? Daha yok mu? Olsun, birkaç tane daha olsun. Salaksa hiç haber ver bari diyor ya.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Tertemiz.
Siz biz.
Tertemiz abi. İyon Vandal diyorum sana. Her videoda bir tane ace şart. Aynen öyleli böyleli hocam. Gel bakayım paşam buraya.
Asla. Titriyecekler.
Bunlar nasıl insan? Bunları neyle beslemiş büyütmüşler ya?
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Oy oy oy, o vuruş ne? Yani. Nice. Dönüyorlar bana birkaç kişi. Abi heal'ımı aldım. Geçmiş olsun paşam.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hayır. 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 Heh. Eyvallah paşam.
Ah. Bir düşman kaldı.
Velet hakim mi? Abi ne veledi ya? Kim velet ya? Ben mi? Gel buraya. dokuz mermi bir tane kill.
Zavallının tekiz.
Ve dokuz mermi bir tane kill ediyor bende. Ve yirmi dörde geldik abi. Ne diyorsunuz abicim?
Bak o vuruş.
Spike A'da düştü.
Hiç hoş vuruşlar değil bunlar paşam. Gel buraya gel. Zıpla.
Bir düşman kaldı.
Zıplaya hoplaya vuracağım size. <laughs> Zıplaya hoplaya derken vuramadık bu arada. Nerede kardeşim bu çocuk? İşte ben yine Vandal'la gideyim de abi. Her türlü ne olur ne olmaz şimdi sıkıntıya sokmasın bizi.
Korkma. Hayatım boşa gitmeyecek.
Ya kardeşimsin ya.
Hey, that's pretty good.
Bir ace mi geliyor yoksa? Of bayılırım.
Spike yerleştirildi.
Bayılırım, bayılırım, ayılırım ya şunlara kanka.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Oho. İki adet harika mı harika Tenz Crosshair ile birlikte oynamış olduğumuz güzel mi güzel bir video oldu. Değerli dostlarım, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Biliyorsunuz ki saat altıda yeni video yayında. Açıklamalardan Instagram adresime ve Discord adresime gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.